Yılmaz Özdil faiz indirimi hakkında yazdı, örnekler verdi. Morfini İngilizler icat etti. Adını Almanlar koydu. Yunan mitolojisindeki rüyalar tanrısı Morpheus'tan geliyordu. Yaralı askerlerin ağrılarını dindirmek için kullanılıyordu. Sakız gibi çiğnenen afyonun bağımlılık yaptığını tespit etmişlerdi, laboratuvar ortamında geliştirdikleri morfin ise, hem afyondan on kat etkiliydi, hem de bağımlılık yapmadığını zannediyorlardı, bir hatayı düzeltmek için daha büyük bir hataya sebep olduklarının farkında değillerdi. Seri üretime geçildi.
Eczanelerde
Satışına izin verildi. Kapış kapış kapışıldı. Çünkü, keyif verdiğini, kafayı mis gibi yaptığını, bebek gibi uyuttuğunu keşfeden zenginler şakır şakır morfin kullanmaya başlamıştı, herkes kendini rüyalar tanrısı gibi hissediyordu, devlet de pek memnundu, morfin satışı arttıkça vergi geliri artıyordu. Tam o günlerde, Fransız bir mucit, filit pompasından tahtakurularını fısfıslayan hizmetçisinden ilham alarak, şırıngayı icat etti.
Tüy dikmiş oldu.
Dönemin sosyetesi adeta altın günü yapar gibi morfin günleri düzenlemeye başladı, morfin kullanmak prestij göstergesiydi, mücevher kutuları içinde altın kaplama şırıngalar satılıyordu. Artık morfinin de afyondan beter bağımlılık yaptığı ortaya çıkmıştı, hatta insanları intihara sürüklediği anlaşılmıştı ama, iş işten geçmişti, önce İngiltere'de, sonra Avrupa genelinde salgına dönüştü. Morfinin olumsuz etkilerini ortadan kaldırmak için kafa yorulurken, Almanlar eroini icat etti. Hem morfinden beş kat etkiliydi, hem ilk dozda morfin bağımlılığından kurtarıyordu, hem de bağımlılık yapmadığı zannediliyordu, bir faciayı önlemeye çalışırken, daha büyük bir faciaya kapı açtıklarının farkında değillerdi. Adı, heroizmden türetildi. Tıbbi, kahramandı yani.
Bayer
Tarafından tescil edildi. Şişenin üstüne adıyla sanıyla, eroin, yazılarak piyasaya sürüldü.
Bağımlılık
Yapmayan morfin, sloganıyla pazarlanmaya başlandı. Baş ağrısına, romatizmaya birebir geldiği, nefes açtığı söyleniyordu, hatta çocuklara öksürük şurubu olarak tavsiye ediliyordu. Satış rekorları kırıyordu. Avrupa'dan okyanusun öbür yakasına sıçradı, A B D'nin kılcal damarlarına kadar yayıldı, New York bir anda eroinin başkenti haline gelmişti, mafyaya filan gerek yoktu, eczanede satılıyordu, eczanelere geldiği gün tükeniyordu, kara borsası oluştu. Eroin bağımlılarının eroin parası bulabilmek için yaptıkları, çaresizlik trajedilerine dönüştü, çöp tenekelerini kurcalayıp, çöpte buldukları hurdaları satıp, eroin parası denkleştiriyorlardı, junkie kavramı literatüre böyle girdi, karanlık sokakların kuytularından cesetler toplanıyordu. Neticede, eroinin bağımlılık filan yapmasını boş ver, direkt öldürdüğünü fark edip, bin dokuz yüz on dörtte kanunla ilk yasaklayan ülke A B D oldu.
Tarihin en büyük tıbbi utancı olduğu ortaya çıktı. Ama, artık çok geçti. Eroin yeraltına indi. Faydalı zannedildiği süre zarfında, insanların damarına zerk edilmekle kalmamış, dünyanın iliklerine kadar işlemişti. Afyonu morfinle, morfini eroinle tedavi ettiğini düşünenlerin reçetesi, morg bileti oldu. Faiz sebep enflasyon neticedir kapsamında, faizler bir nokta beş puan daha düşürüldü, eminim romatizmaya bile iyi gelecektir.